Bugün hangi sektörde ne iş yapıyor olursan ol, eğer başarı tavanına ulaştığını düşünüyorsan, yani tabiri caizse duvara tosladığını düşünüyorsan, gelişimin durduysa bu gelişimi hızlandırmak için şimdi seninle çok basit ama çok etkili bir mesleki egzersiz paylaşacağım. 1. Yaptığın iş her neyse, mimar, avukat, doktor, mühendis, ne iş yapıyorsan mesleğinle ilgili sevdiğin tüm yönleri yazmanı istiyorum. 2. Mesleğinle ilgili sevmediğin tüm yönleri madde madde ama lütfen üzerine detaylı bir şekilde düşünerek yazmanı istiyorum. 3. Kendine bunları gerçekten neden sevdiğini ve neden sevmediğini sorarak tek tek alt alta hepsini sıralamanı istiyorum. 4. Artık neleri sevdiğin ve neleri sevmediğin net olduğuna göre bu konularla ilgili ne yapman gerektiğini üzerine detaylı bir şekilde düşünerek yazmanı istiyorum. Yani sevdiğin şeylerle ilgili ne yapman gerekiyor? Çünkü bunları daha fazla yapman lazım. Sevmediğin şeylerle ilgili neler yapman gerekiyor? Çünkü bunları da yapmayı sevmiyorsun ve muhtemelen senin gelişimini durduruyor. Bunlarla ilgili neler yapman gerektiğini de düşünerek yazmanı istiyorum. Gerekiyorsa lütfen birinden de destek al. 5. Artık ne yapman gerektiğini detaylı bir şekilde bulduğuna ve yazdığına göre bunları nasıl ve ne zaman yapman gerektiğini düşünerek bir fırlatma tarihi belirleyerek not düşmeni istiyorum. Lütfen gerçekten eğer kendine önem veriyorsan, işini daha büyütmek, gelişimini hızlandırmak istiyorsan zaman ayır, bu egzersizi yap, çok faydasını göreceksin.